Mahallesi sakinleri, hepinize Cumhuriyet Halk Partisi ailesi adına hoş geldiniz diyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yolculuğumuz, yolculuğumuz devam ediyor. Yolculuğumuz yedi Haziran sandıklar açılıncaya kadar devam edecek. yedi Haziran'a olan, kadar olan kısmı heyecanımızı, ümidimizi ve inancımızı yitirmeden Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmak, iktidara getirmek için her türlü gayreti ve çabayı sarf ediyoruz ve edeceğiz. yedi Haziran akşamı değerli milletvekilimin dediği gibi saat sekizde dokuzda Türkiye aydınlık günlere, adaletin olduğu, hukukun olduğu, gözyaşının olmadığı ve insanların yüzünün güldüğü bir Türkiye'ye uyanacak. Buna hazır mıyız? Var mıyız arkadaşlar? Yapacağımız bir şey daha var. yedi Haziran'a kadar mücadeleyi sürdürüp komşumuzdan, pazardaki esnaftan, evimize süt getirenden oy isteyeceğiz. Bu oyu istemeye devam edelim. Buna ihtiyacımız var, buna ülkenin ihtiyacı var. Cumhuriyet
Bu günü düzenledikleri başkanımla biz sizlerle buluşturdukları için öncelikle onlara teşekkür ediyorum. Fatih Mahallesi, burada olan, sesimizin yettiği, bizi duyan herkese iyi akşamlar diliyorum, hoş geldiniz diyorum. Fatih, zaferi kazanan demek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yedi Haziran'daki zaferinde hep beraber miyiz? Bizler bu mücadeleye çıkarken kimsenin kimseye muhtaç olmayacağı, hepimizin insanca yaşayacağı bir yönetim modelinin ortaya çıkması için hizmet etmek için çıktık. Ama ne mutlu ki bize Cumhuriyet Halk Partisi'nin öyle güzel bir seçim bildirgesi var ki karşınızda başımız Dik, alnımız açık, hizmetinize amadeyiz. Ülkemizin içinde bulunduğu sorunları anlatmakla bitiremeyeceğim. Aynı zamanda seçim bildirgemizi de anlatmakla bitiremeyeceğim. Çarşıdan aldım bir tane eve getirdim bin tane gibi oldu maşallah. Bir oy veriyoruz, binlerce bizim olan hakkımızı geri alıyoruz. Artık bir oyun nelere kadir olacağının hepimiz farkındayız. Artık ülkemiz için, milletimiz için, bayrağımız için ideolojileri bırakıp gerçekten insanca yaşayabileceğimiz hukuk sisteminin, sağlık sisteminin, eğitim sisteminin hepimize eşit koşullarda dağılımını sağlayan bir yönetim biçimi istiyoruz. Bakın, devletin asil görevleri arasında olması gereken şey eğitimimizden, güvenliğimizden, sağlığımızdan, hukukumuzdan sorumlu. Ama bakıyoruz ki ortada hiçbir şey yok. Adalet sistemini çökerten bir yapının vicdanlarında da adaleti bekleyemeyiz arkadaşlar artık. Ben yine de saymakla bitiremeyeceğim ama hepimizi çok yakından ilgilendiren seçim bildirgemizle ilgili birkaç şeylere değinmek istiyorum. Aile sigortası gerçekten hepimiz için çok önemli. Çünkü bize verilen, aslında hakkımız olan sosyal devlet anlayışında bizim olması gereken haklarımız bizlere sadaka usulüyle verilmeye çalışılıyor. Ama biz ne yapıyoruz? yedi yüz yirmi milyon lira ekonomiden sorumlu evlerdeki devlet bakanı kadınlarımızın hesabına, banka hesabına yatırılacak. Hiç kimse başka bir aile bilmeyecek, o kendi ihtiyaçlarını biz belirleyebiliriz. Devlet bizim ihtiyaçlarımızın ne olduğunu bilemez. Sadece makarnayla, kömürle bu işin olmadığını onlar da görecek, biz de onlara göstereceğiz. Emeklilerimiz bir verip iki alma var ama beraberinde de birçok şeyi birlikte almış olacaklar. Okuyan gençlerimiz var. Bakın, üniversitelere gittiğimiz zaman zaten bin bir zorluklarla yazboz tahtasına çevrilen bir eğitim sistemimiz. Adeta eğitimsiz bir nesil yetiştirmek amaçlanır gibi artık çocuklarımızı neye göre yetiştireceğimizi de şaşırdık kaldık. YÖK tamamen ortadan kalkacak. Üniversiteye giden hiçbir öğrencimizden harç parası alınmayacak. Karşılıksız burslar verilecek. Genel Başkanımız diyor ki, üniversiteyi bitiren her gencin zaten iş bulacak, mesleğiyle ilgili iş bulacak, çalışacak, ailesine de ülkenin ekonomisine de zaten katkı sağlayarak bana borcunu ödemiş olacak diyor.
Aynı zamanda üniversiteye giden gençlerimiz kapıdan iner, otobüsten iner inmez hemen belli yapılara empoze edilmeye çalışıyor yurtta kalabilmeleri için. Biz olabildiğince bir yıl içerisinde bütün öğrencilerimizin hiçbir yapıya mensup olmadan rahatça ülkesinde gerçekten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının evladı gibi istediği yerde istediği şekilde kalabilecek. Tarım ülkesiydik, battık, bittik, yok oldu. Tarımımız öldü, artık çiftçilik yapamaz hale geldiler. Tarımla birlikte ülkenin kalkınması demek en başta gelen faktörlerden biridir. Ne olur bunu atlamayalım. Çünkü yaşamamız için beslenmeye ihtiyacımız var, barınmaya ihtiyacımız var. Tarımımız canlandığı zaman artık pazara gitmekten korkmayacağız. Kendi ülkemizde yetiştirdiğimiz, doğal yetiştirdiğimiz ürünlerle sağlığımız da bozulmayacak. Çiftçilere bir buçuk T L'ye mazot diyoruz. Kaynakla ilgili inanın hiçbir sıkıntımız yok. Bugün bir nokta sekiz T L'ye eğer yatlar mazot alabiliyorsa benim çiftçim de alabilecek. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Yaşlılarımız var, hastalarımız var. Ama onlar evde hasta baktıkları için kendi ekonomilerine çok fazla katkıda bulunamıyorlar. Çalışamayan hiçbir insanın sosyal güvencesi yok. Sen çalışmazsan diyor, sigortadan, hastaneden, ilaçtan faydalanamazsın diyor. E tamam da hem çalışamıyorum, işim de yok, iş de vermiyorsun. E hastaneye gidiyorum, oradan da yararlanamıyorum. Ben insan değil miyim? Evet, şimdi hastalarımıza bakanlar için de özellikle kadınlarımız, gerçek erkeklerimiz de var. Allah onlardan da razı olsun. Her birinin hesabına yine dokuz yüz milyon para yatırılacak ve sosyal güvenceden de faydalanacaklar. Evde hasta bakıyor, çalışıyor kabul edilecek ve onların primleri yine hazineden ödenecek. Dostlar, hakikaten saymakla bitiremiyorum, saymakla bitiremiyorum. Ne mutlu ki saymakla bitiremiyorum. Ama bütün bunların hepimizin hayatına yansıyabilmesi için gerçekten ideolojileri bir kenara bırakıp bugün tam da o gün deyip Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir oy vererek bir ülkede dört yılda nelerin değişmiş olduğunu, olabileceği gerçeğini hep beraber göreceğiz.
Sevgili, sevgili Fatih Mahallesi halkı, kardeşlerim, iyi akşamlar. Bu serin Belen akşamında sizleri burada biraz meşgul ettiğimiz için öncelikle özür diliyoruz. Ancak arkadaşlar, biz yorulmazsak nasıl çıkacak aydınlığa bu ülke? Biz yorulacağız. Çünkü biz bu ülkenin namuslu çocuklarıyız. Namussuzlarından daha güçlüyüz, daha cesuruz. Altı okun altına mühürü basacağız. Bu ülkenin parasını, pulunu, çoluğunu, çocuğunu feda etmeyeceğiz. Bir kuruşunu bile, bir çocuğunu bile feda etmeyeceğiz. Yeter artık. on iki yılda vereceğimizi verdik. Bıktık, usandık artık. Altı ok geliyor.
Doktor Riyat Kırmızıoğlu.
Ben biliyorum. Ben biliyorum arkadaşlar. Hepiniz bıktınız. Ama on iki yıldır haklıyız ya da haksızız. Bunlara inandık. Oy verdik, vermedik. Bunlara güvendik. Ülkemizi teslim ettik. Paramızı teslim ettik. Kasamızı teslim ettik. Ama yatak odalarında para sayma makinalarıyla saysınlar diye değil. Çoluk çocuğumuza aş, iş, ekmek versinler diye teslim ettik. Emanete ihanet ettiler. Hesabını soracağız.
C H P Hatay Millet
Bizler, bizler helalimizle kazandığımızı hakça bölüşerek komşumuz aç olmayacak şekilde yaşamayı öğrenmiş insanlarız. Komşusu aç iken tok uyuyan bizden değildir diyenlerdeniz. Sağ elimizin verdiğini sol elimiz görmesin düsturuyla büyütülenlerdensek bunun gereğini yapacağız. Emekliye de para vereceğiz, asgari ücretliye de vereceğiz. Dün ne dedi biliyor musunuz bir tanesi? Aymaz adam ya, aymaz. Dün ne dedi biliyor musun? İş adamlarını toplamış, oturtmuş karşısına. Diyor ki, asgari ücreti bin beş yüz yapacaklarmış. Sizden para alacaklar, bak dikkat edin. İş adamları da yere bakıyorlar, ayakkabılarının bağı çözülmüş gibi. Çünkü artık inanmıyorlar ona. İnanmadıklarını anladıkça sinirleniyor bakan efendi. Diyor ki, hadlerini bildirecek misiniz? Sen kimsin ya? Kimsin sen? Kime haddini bildiriyorsun? Asgari ücretliye bin beş yüz lirayı çok mu görüyorsun vicdansız? Kime haddini bildireceksin? Bu ülkenin iş adamından almayacağız ki biz. Biz vergiyi almayarak bin beş yüz lira yapacağız. İş adamı fazla ödemeyecek. Kandıramazsın artık bizi. Biz halkız, kanmayacağız. Bunu kendileri de anladılar.
Ülkeyi parsel parsel satanlar bugün gümbür gümbür gidiyorlar. yedi Haziran'da bir saat, sadece bir saate ihtiyaçları var. O saat akşam saat on yedi. on yedide sandıklar açılacak. Bıktık, usandık artık. İnin omzumuzdan, inin üstümüzden diyeceğiz. Bir tekme atacağız, defolup gidecekler arkadaşlar. Buna emin olun.
Doktor Riyad Kırmızıoğlu.
Bu ülkenin kaynakları, bu ülkenin yetmiş yedi milyona değil, seksen milyonuna yetecek kadar var. Hiç gerek yok. Para bizim paramız. Nereye harcayacağımıza halkımız karar verir. Zenginin gözünü mü doyuracağız, fakirin karnını mı doyuracağız? Hangisini yapalım? A şıkkı zenginin gözünü doyur, doymaz. B şıkkı fakirin karnını doyur. Hangi şık? B şıkkı. Bunu siz biliyorsunuz da. Bunu siz biliyorsunuz da Türkiye Cumhuriyeti hükümetine bakanlık yapan bir adam bilmiyor mu sanıyorsunuz? Biliyor. Biliyor, bilmesine de sıra ona geldi. Biz onun ayakkabılarının bağı çözülmüş gibi yere bakacak. Alnı secdeye değsin diye. Belki daha önce değmemiş. Hesabını soracağız. Bundan emin olun. Sadece yönetmeye gelmiyoruz. Sadece gelir dağılımındaki adaleti sağlamaya gelmiyoruz. Sadece yoksulun durumunu düzeltmeye gelmiyoruz. Sadece işverenin daha rahat iş yapması için gelmiyoruz. Sadece öğrencilerimize yurt yapmak için gelmiyoruz. Biz aynı zamanda on iki yıldır bu ülkeye zulmeden zalimlerden hesap sormaya geliyoruz. Hesap soracağız, hesap soracağız.